Ve Gürkan müdür oluyor.
Dikkat edin çizilmesin.
Merak etmeyin beyim.
Işık şu kapıyı açsana. Hı. Sağ duvarın önüne. Dikkat edin.
Çok şatafatlı şeyler. Keşke beraber baksaydık.
Şu aynayı ortalayın. Moda bu şekerim. Nasuhi Beyler'de görmedin mi? Beyhanlardaki de. Koltuğu alın. Çizmeden.
Bundan sonra bir şey alırken birlikte seçelim, olur mu? Hoş geldin.
Merhaba, şunu alsana.
Ne bu?
Şu duvar çok boş kalmıştı. Holding'in art direktörüyle bir galeriden aldık bu resmi.
Hani beraber seçecektik her şeyi?
Canım herhalde bizim art direktörden daha iyi anlamıyorsun resimden.
Önemli olan insanın duvarına astığı şeyi sevip sevmemesi değil mi?
Bak ne güzel oldu.
Gürkan,
Hı?
ben çalışmak istiyorum.
Nasıl yani?
Bugün fakülteden bir arkadaşıma rastladım. Sen Zerrin'i tanımış mıydın?
Bilmem, hatırlayamadım.
Büyük bir reklam şirketine girmiş. Çalışmak istediğimi söyledim. Patrona bir söyleyeyim dedi. Bir itirazın var mı?
Niye?
Çalışmama!
Ne itirazım olabilir ki? Çalış tabii. Ama sanki sen biraz, biraz tembel ve lapacı gibisin.
Biraz ne?
Neyse, nasılsa paraya ihtiyacımız yok. Gir bir işe eğlen. Olmadı çıkarsın.
Teşekkür ederim. Sana da oldu mu ilk işe girerken? Önce pantolon giydim. Antipatik olur dedim, çıkardım. Dar bir eteğim var. O da çok seksi kaçtı. Bol bir elbise giydim. Aynada palyaçolara benzettim kendimi. Bluzun kolu kısa geldi. Öbürünün dekoltesi. Sonunda gördüğün gibi en berbatını giyip üstelik randevuya yarım saat erken geldim.
Çok da alıştırma kendini. Aslında bu iş için erkek arıyorlardı. Ama Faruk Bey bir görelim dedi.
Faruk Bey?
Genel müdür hissedarlardan. Benim sözümü biraz dinler ama.
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın efendim.
Aday arkadaşınız hanımefendi bu mu yoksa?
Evet benim.
Gelin konuşalım, şu anda işim yok.
Hadi, olacak galiba.
Bu senden son para alışım.
<laughs> Hadi canım sen de. Maaşın kaç para ki?
Eyvah, kaç para maaş vereceklerini sormayı unuttum.
Hoş geldiniz. Şu masa nasıl?
Vallahi abi son hesapta beni ırgalamaz.
Fark etmez.
Gece çok az uyudum ya.
Aman Allah aşkına ne kadar komikti.
Aa! Ne haber kız? Zerrin söyledi, çok sevindim.
Sağ ol.
Bu Işık benim mahalleden arkadaşım. Şermin Özcan.
Çok iyi, çok iyi. Hoş geldiniz, çok memnun oldum.
Hoş geldin.
Ben de Mehmet.
Hoş geldin canım, hayırlı olsun. Bu masa boş. Saat 10'da yeni mamulün toplantısı var. Sen de gelebilirsin.
Aa, boğazına çok düşkün ama içim rahat. Nasıl olsa yudum kullanıyorum. Yudum kolesterolsüz, üstelik çok hafif. Öyle hafif ki hem sebzenin, etin, balığın gerçek tadı ortaya çıkıyor, hem de midelerimiz rahat ediyor. Bilseniz sofradan öyle hafif kalkıyoruz ki.
Yudum. Komil'in ayçiçek yağı. Kolesterolsüz. Çok hafif.
Teşekkür ederim. Çok sıcak bir film olmuş.
Ellerinize sağlık.
Gerçekten çok iyi.
Senin fikrin değil miydi bu?
Boş ver. Ne yapayım?
Faruk Bey'in odasına daha sıkı uğra.
Teoman sulluk etme Allah aşkına.
Ne sululuğu, son derece ciddiyim.
Yani ille de...
Ne sandın ya? Zerrin niye şef oldu? Niye erkek ararken seni aldılar işe? Değil mi abicim?
Bu zevzeye bakma sen.
Nasıl buldunuz çocuklar?
Aa, harika olmuş Zerrin'cim, yani kutlarım.
Sağ olun.
Bir de yağcıları işe alıyorlar galiba. Yeni sekreterin nasıl?
Nasıl nasıl?
Güzel mi?
Bir içim su. Yahu nasıl olacak sekreter işte. Suratsızın biri. Ama işini iyi biliyor.
İyi o zaman.
Evet, ne yiyoruz?
Bir şeyler aldım ama hazırlayamadım. Halim yok. İstersen dışarıda yiyelim.
Soyunmadan söyleseydin. Bir şeyler pişir de yiyelim hadi.
Bugün de sen pişiriver sevgilim. Hayat müşterek demez misin? Hadi kalk. Hadi. Gel birlikte pişirelim ha?
İstersen bir de önlük takayım ha?
Taksan iyi olur. Elin alışık değil, üstünü kirletirsin.
<laughs> Benimle aynı fikirde olan biri daha var.
Raporu arkadaşlara okutmuştum da.
Niye bana okutmadın?
Zerrin Hanım'a vermiştim size vermesi için.
Bu da bizim Zerrin olacak. Yeni bir servis kuracağız. Bağımsız bir servis olacak. Özcan, Mehmet ve sen birlikte çalışacaksınız. Gel seni evine bırakayım. Hem de şu yeni servis işini konuşuruz.
Gürkan genel müdür oldu. Sık sık iş gezilerine çıkıyor. Suratsız sekreteriyle birlikte.
Hazır mı? Geç kalıyorum.
Hazır canım. Seni alana bırakayım.
Sen işe gitmiyor musun?
Biraz geç giderim, ne fark eder.
Canım ne gereği var?
Sevda'yla tanışmamıştınız. Sekreterim, karım.
Memnun oldum.
Vaktimiz var, bir kahve içelim.
İşe geç kaldım biliyorsun.
Peki, telefon ederim.
Allah belanı versin. İyi yolculuklar. Mersi. Günaydın.
Günaydın.
Günaydın. Bizden enayisini bulamazlar. Gündüz çalıştığımız yetmedi.
Önce ufak tefek bir şeyler atıştıralım.
Telefon edebilir miyim?
Tabii.
Herifleri biz mi milyon edeceğiz ya? Anlamadım ki. Senet de ben de bir arayacağım.
Alo? Sevilcim? Biz çalışıyoruz bu akşam. Işıklarda. Evet. Yok, beklemeyin. Olur, söylerim. Sevil'in selamı var.
Sen de selam söyle.
O da söylüyor. İpek nerede? İyi. Öp onu da. Hoşça kal.
Çok bilimsel oldu.
Elma.
Ne elması?
Elma kullanalım. Sağlıklı dişler ısırsınlar hep.
Ha bak bu çok iyi. Mısır da kullanalım.
Çürük elmayla başlasak.
<laughs> Aman aman çürük olmaz. Müşteri korkar çürükten. <laughs> Elma, armut, Arnavut. <laughs>
Doğadan gelen sağlık. Dalından koparılan elma. Kazandan çıkarılan mısır filan gibi bir şeyler siz de düşünün isterseniz. Arada hafif dalgalanan su içinde yüzen diş macunları.
Ne suyu?
Ne olur baştan söylesene.
Geç oldu galiba. Ben artık evde çiziktiririm bir şeyler. Siz de yazın. Yarın bu işi bitiririz. Ben gidiyorum çocuklar.
Devam edecek miyiz?
Bilmem, ben yorulmadım.
İyi ki patron sen değilsin.
<laughs>